Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl başlayışımı? Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking'de bilinmeyen şeyleri göstereceğim. Bu araba niye bu kadar kirli? Şöyle hemen kirli pasını bokunu alalım. Şimdi birinci hilemizle, ay hilemizle diyorum, bilinmeyen şeyimizle başlayalım. Nerede o? Araba kayboldu. Neyse. Bakın şimdi böyle bir bilinmeyen şeyimiz var işte, böyle arabanın kirli pasını bokunu atabilirsiniz. <coughs> Neyse, birinci bilinmeyen şeyimize geçelim. Şimdi ananı haritaya girip çıkmam lazım. Abi haritaya girerken ne kadar bekletiyor amına. Hadi hadi sür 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 sür. Oha, FPS'im sıfır lan. Hadi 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 hadi. Çabuk. Şimdi buradayız. Şu an buradayız. Arabanın camları nasıl yok edilir? Şimdi bunun için bir ben kartal almak istiyorum. Kartal'da çok iyi gözüküyor diyorlar. Kartal'a geldik. Şöyle. Grafik ayarlarını analiz. Abi hiç haritaya girmemiz lazım. Uf! Ne kadar uğraşıyorum. Arkadaşlar bu videolar için uğraşıyorum. Lütfen bir beğeni. Yani beğenmezseniz ne yapayım oğlum? Bu ne ya? Böyle bir kameram var ama. Şimdi birinci şeyimiz, birinci bilmeyen şeyimiz işte camları kaybettim. Bunların hepsini fullüyoruz. Her boku açıyoruz. Her bok. Ananı sikeyim, ne kasıyor. Bak bak kasmaya bak. Sağ yapıyorum, sola gidiyormuş gibi lan. Uuu. Ama çok gerçekçi oldu. Neyse fazla yaklaştık. Çık. FPS'im kaçtı lan orada? 3 falandı. Bak 0 FPS. Oğlum 5 FPS alıyorum lan. Şimdi buradayken bir anda fasta alıyoruz ve bir bok olmuyor. Neden olmuyor? Niye olmuyor lan? Olması gerekti. Arkadaşlar bu olmuyor. Siktir edin bunu siz. Neyse öbür bilinmeyen özelliğimize geçelim. Öbür bilinmeyen özelliğimiz için bunu alacağım. PUBG. PUBG. Mesela hemen girelim. Ananı sikeyim, yanlış yere gittim.
Şu an birinci değil mi? Birinci bilinmeyen şeyimizdeyiz. Şu an birincideyiz. Çünkü demin olmadı amına koyayım. Neyse öyle bir şekilde yapabiliyorduk işte. Şimdi buradan şu piçe giriyoruz. Şuradaki piçe. Buradaki piçe giriyoruz. Oradaki piçe girdik. Piç. Neyse kafayı yedik. Haydi çabuk. Şimdi bu arada cama yazı yazmayı biliyorsunuz herhalde yani. Ama sadece bu araba dur. Neyse. İçeride süreyim lan. İçerisi güzelmiş bu arabanın. Şimdi. Amına. 70 yap şunu. Siktir et. 300 yap. Okey. Şunları da kapat. Tamam. 3'te 4'te oluyor muydu ki? Oluyormuş. Hop. Bu da bu arada drift ayarlı istiyorsanız drift ayarı verebilirim size bir sürü. Yani bütün arabam neredeyse drift ayarlı benim. Doğru yere gidiyorum da. Şuraya gelmemiz lazım. Şuradaki yuvarlağın olduğu yere. Şurada frene basarım işte. Şurayı işaretleyeyim. Bu arada bu kadar basıyor. Yani daha çok çıkmıyor. Gördüğünüz gibi. Yani niye bilmiyorum. Ne oldu da bu arabaya? Buraya sıkışmış daha. Hadi bakalım. Şöyle bekliyorum. Ananı. Ananı İçinden geçtim. Şimdi Car Parking'de bakın. Hiç kimse bilmiyor. Bakın tek bu videoda görebilirsiniz. Hiç kimse bilmiyor. Ben bile daha yeni fark ettim yani. Ama öyle bir bok ki. Yani çok iyi abi. Ya Arkadaşlar burası var ya bu yuvarlak olan yer. Burada aslında hiç fark etmediğimiz bir bok var. Çünkü benim bir sırrım var. Arkadaşlar bakın. Şu kameraya geçmek istiyorum. En uzak şu. Şimdi size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şurada tepede bir car parkingde olmayan, asla da olmayacak eminim ki. Abi çok garip ve iyi bir araba var. Böyle eskimsi gibi böyle bayağı bir iyi yani. Bakın şu an görebiliyorsunuz hatta. Şu arabayı biraz daha şu tarafa çekeyim ben. Kamerayı götüremiyorum. Şuraya kadar gel. Dur amına. Şimdi gidebiliyoruz daha daha çok. Niye ama yukarı çıkamıyorum ki daha çok. İçine bakardım be. Daha yukarı çıkamıyorum. Dağdan falan yukarı çıksam olmaz mı? Evet tamam. Neye çarptım ben bana? Bak gel şöyle ama. Şöyle gel. Dağdan çıkamaz mı? Çıkmaz çünkü boka çarptı çünkü.
Aa dur bir. Değil. Daha çıkılmıyor mu? Evet. Böyle çıkılıyor. Ha siktir. Oğlum çok güzel lan. Dur lan. Oğlum çok büyük bir araba. Ananı sikeyim. Oğlum bak içinden geçiyorum ama. Aa dur. Motorlarını falan görüyorum. Abi içini görmek istiyorum ya. <clears throat> İçini çok merak ettim. Şöyle göremedim. Aa. Aa bak koltuklar falan var. Çok garip. Oğlum ve çok büyük. <clears throat> Arabanın altında da bir sürü şey varmış. He. Bunun önü nasıl ki bu arabanın? Abi çok iyi ya. Car Parking'e gelsin bence yani. Car Parking'e getirilmeli, getiril. Neyse. Farlarına bakamaz mıyım az ya? Dur dur dur. Bakamıyorum. Abi önünde sanki koruma şeyi var. Koruma kalkanı mı diyeyim, ne diyeyim abi. Aa dur abi, böyle bakabilirim içine. Bunun direksiyonu falan da vardır ha kesin. Kamerayı döndüremiyorum. Bak şu bakmaya çalışıyorum ama. Aa var. Onun şeyim oğlum çok güzel lan. Ama direksiyon havada duruyor gördüğünüz gibi. Abi böyle işte göremiyorum ama. Amına koyayım, niye görebileyim ki zaten? Böyle offroad arabası falan alsak aslında, böyle şuraya çıkmayı denesek aslında belki bir ihtimalle olur ama siksen olmaz, onu biliyorum ama. Aha çıkıyorum. Aha çık. Okey. Lütfen. Hadi çık çık. Yes yes yes. Pay al. Tamam. Abi dur. Şöyle gel, şöyle şöyle şöyle. Abi araba çok güzel lan. Ananı sikeyim. Car Parking'de olmayan arabayı keşfettik. Şaka yaptım tabii ki de var amına koyayım bu. Burada yani şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an buraya çıktım. Böyle eskimsi bir arabam var. Arkamda da böyle koltuklar var. Çok güzel değil mi sizce de? Şaka yaptım. Abi şu önünde koruma gibi bir şey vardı, ona bakacağım. Abi çok güzel. Ve çok büyük. Altında tekeri kadar kaldım ama. Şuna baksana. Çük gibi kalmışım orada. Evet bak koruma gibi bir şey var. Şurada bir demir var ama demirden ne olacak? Abi çok güzel ya. Biraz daha öne gel bu.
Dur. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Neyse dur, tekrar çıkarız. Neyse. Öbür bilinmeyen şeyimize geçelim bence. Burada taşak gibi uğraşmayalım. Uğraşmayalım. Uğraşmayalım mı? Yalnız ben nasıl driftçiymişim be? Drift atılan yer, kolay drift atılan yerler diye çektiğim videoda mal mal drift atıyordum yani, bok gibiydim. Drift atmak konusunda. Bu arada bu araba hiç drift ayarlı değilmiş yani. Çünkü 4 3. Bir dakika bir dur. D'de oluyor ama. Hop. Hadi bakayım. Ananı. <clears throat> Sesim gitti amına. Neyse. Böyleydi videomuz. Şaka yaptım. Başka bilmeyen. Oğlum hepsini unuttum ya. Uf. Sikeceğim. Sikeceğim. Bu karakterin poposu gözüktüğünü biliyorsunuzdur herhalde. İçinde 31 yazdığını da biliyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur herhalde ama. Abi. Bunda hız hilesi yapmayı göstermeyeyim. <coughs> Göstersem ki lan. Bilmiyorum. Aman göstereyim yani, ne olacak. Arkadaşlar, arabaya hiçbir bok yapmıyorsunuz. Sadece 40 binlik motor alıp geliyorsunuz. 40 binlik motor aldınız. Ve geldiniz şu ayarla AVD, TC ABS, ESP kapalı. <clears throat> Bakın sadece 40 binlik motor alıyorsunuz. Sadece başka bir bok almayın. Arabanın hiç ellemeyin. Tabi modifiye yapabilirsiniz de. Ananı sikeyim. Buradaki tamirciye gelin. Bakın 50 kere gösterdim. Daha ne kadar göstereyim abi. Abicim bana bir sanki. Amına koyarım bak ha. Araba sikeyim belanı. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Bu arada sesim gitti. Sesim şu an kadın gibi geliyor olabilir. Sikeceğim. <clears throat> Sonra da şu ayarları yapalım. Hareket etmiyor ama. Hadi bakalım. Kalkma vakti. Nutella ile kaldırabilirim sizi. Ben başka bir şey kaldırırım.
Hadi amına. <clears throat> Hadi bakalım. Bekliyoruz. Şaka yaptım. Ortalıyoruz. Böyle ortaladık ve arabayı kaldırıyoruz. 7. vitese takıyoruz. M7. Böyle gördüğünüz 7. Şurada görebilirsiniz. Arabayı görmeyeceğiz ama olsun. Hız göstergesine bakarsanız görürsünüz 7'de. Bunun olmasını bekliyoruz. Dolmasını, 8'e kadar gelmesini. Bu arada yavaş gelmesi lazım. Yavaş gelmiyorsa eğer sıçtınız. Yani olmuyor demek. Ondan sonra hızlıca elimizi gazdan çekmeden D, N, M ve tekrar 7'ye alıyoruz. Bunun hiç hareket etmemesi lazım gazın. Şu an oldu. Ve 3, 2, 1 dedim ve yola bastım ve anasının amına kadar çıkıyor şu an. Bakın gazı bıraktım. İstiyorsanız yani P'ye alayım. Frene basayım. Şu an baltalar sikilmiş olabilir ama bakın. Baltalara baksanıza. Bakın öndeki tekerleğin fren baltaları. Balta mıydı? Herhalde baltaydı. Yo, balta mıydı? Neydi? Gördüğünüz gibi sikiliyor şu an. P'yi aldım. Frenden çektim. Ha, frenden çektim, hala yanıyor. Şu an sikiliyor yani. Tam hız göstergesinin yanında. Sarı turuncu gibi böyle biraz sikildi. Böyle bir şekilde oyunda hız hilesi yapabilirsiniz. Game Guardians'ız. Ananız. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadardı. Çünkü kapı çaldı ve ben yemeğe gideceğim de edeceğim de medeceğim de vedeceğim de vedeceğim. Çünkü misafirimiz var. Anneannemler geldi. Neyse bu videodan sonra da ES çekeceğim zaten. Bilinmeyen özelliklerimiz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazıp like atmayı unutmayın. Like atmayı amına koyayım. Çal artık. Çelma. Yeter amına koyayım ya. Neyse sonra annem duyacak şimdi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı işte. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone.
Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely?